Hoş geldiniz Emriye'nin mutfağına. Bugünkü menümüzde keş çorbası yapacağım. Bizim yöremize aittir bu. Yöresel yemeğimiz yani. Burada bir miktar keşimiz var. Burada da 1 litre yakın sütümüz var. Şimdi yani malzeme olarak bunlar var. Başka malzememiz yok. Bu bununla yapılıyor. Başka bir şeyle yapılmıyor sevgili takipçilerim. Şimdi ben ocağın başına geçeceğim. Bunu yıkayacağım, bu keşi. Şimdi ben o çeşmenin başına geçeceğim. Bunu güzelce bir yıkayacağım sevgili takipçilerim. Sütümüzü de alıyorum, keşimizi de alıyorum. Yöresel yemeğimiz bu. Şimdi keşimizi yıkıyorum sevgili takipçilerim. Çok güzel bir yöresel yemeğimiz bizim. Biz bu keşten çorbasını da yaparız sütlü. Ondan sonra keş pişiririz kalınca katıca. Ona da sarı yağ yakarız. Ortasını böyle güveç gibi açarız. Ona yağ koyarız. Kenarlarına süt koyarız. Yoğurt koyarız. İsteyen sütüyle yer, isteyen yoğurduyla yer sevgili takipçilerim. İsteyen sarı yağıyla yer. Biz bunun her şeysini yaparız. Her şey olur bu keşten. Keş dediğimizde nedir? Mısırı yürüyorlar el değirmeninde, kaba yürütüyorlar. Şöyle gösterelim. Böyle kaba yürüyor bu el değirmeninde. Ondan sonra bunun incesini karbuldan eleriz. İncesini şey yaparız. Civcivler, yeni çıkan civcivlere lapa yapar, götürürüz sevgili takipçilerim. Onlar onu yer. Bak içinin şeyi çıkıyor. Onları buraya döküyorum. O civcive o lapaları yaparız. Civcivler biraz büyüyene kadar o lapa yediriyoruz civcivlere sevgili takipçilerim. Civcivlere takıl septik mi arpa? O arpa yerden civciv kaldırabildi mi tamam bunu keseriz, yedirmeyiz yani. Arpa veririz ondan sonra civcivlerimize. Bundan lapa yaparız. Sevgili takipçilerim, böyle çıkanları işte biz karbonun yüzüne gelir. Çeviririz karbonu. Karbonun yüzüne geldi mi bunları da civcivlere veririz. Şu üzerinin parplısını. Biz buna parplı deriz. Şimdi ocağın başına geçiyorum. Keşimizi yıkadım. Tertemiz yıkadım ama bunu sevgili takipçilerimize akşamdan suya koydum. Islandı. Islanmasa bu pişmez. Bu bir saate anca pişer. Çünkü bu çetin pişiyor, zor pişiyor.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Buna yağ yok. Buna hiç soğan yok, yağ yok. Buna sadece süt var, keş var. Başka bir şey yok. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Keşimizi aldık tenceremizin içine. Şimdi suyumuzu da dökelim içine. Kaynamış su dökeceğim içine. Çabuk kaynasın. Suyumuzu alalım. Burada da 1 litre sütümüz var. Bu da inek sütüdür. Normal bakkal sütü değil. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Suyumuzu dökelim. Kaynar su döküyorum. 1 litre su döktüm. Şimdi bunun ocağın altını yakacağım. Sevgili takipçilerim, kaynamaya bırakacağım. Bu kaynayacak, pişecek. Arada bir görüşürüz sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ocağımızı yakalım. Şimdi üzerini örttüm. Kaynayacak. Eğer bu mesela kaynadı, pişmedi mi soğulursa eğer suyu yani. Suyu azalırsa su kaynatırsın, üstüne dökersin. İyice pişene kadar piştikten sonra da sütünü dökersin. Sütüyle de kaynatırsın. Endirirsin sevgili takipçiler. Bu bizim yöresel yemeğimiz. Biz bunu çok yaparız. Sonra kışın mesela kabak ekeriz. Kabakları sırım çekeriz. Herkes evde ırgat olur. Hani nüfus kalabalık olursa kabakları keserler orta. Böyle bir kabağı bir tane sırım yaparlar. Ondan sonra o sırımları çararlar. Şeyde iplere asarlar, kurur. Kışın keşkekini yapar yiyeriz. Keşkek dediğim de etin keşkeki değil, o başka keşkek. Kabak keşkeki, ona şey dökülmez, şeker dökülmez, bir şey dökülmez. O çok güzel bir yemek oluyor sevgili takipçilerim. Bizim yöresel yemeklerimiz çoktur. Bu darıdan cadı vururuz, cadı yaparız. Ondan sonra değirmende, kara değirmenlerinde, su değirmenlerinde yükünür. Ondan da cadı unu olur. Yani mısır unu. Halk dilinde mısır unudur. Biz alışmışık cadı unu demeye. Cadı unudur. Biz cadı unu deriz sevgili takipçilerim. O cadıdan da papasını yaparız o undan. Ondan sonra onun cadısını vururuz. Yağlı cadı kaymağıyla yoğururuz. Burada gerçi kaymak yok ama küçücük şöyle kutularla satılıyor. Ondan da kaç tane alacaksın ki istediğin kaymağıyla yoğura da yapasın, cadısını vurasın sevgili takipçilerim. Bizim memlekette Plakilerimiz var idi. Plakiyle cadı plakiye vururduk sabahlayın. Fasulye, o kırmızı fasulyeyle cadı vururduk. Kırmızı fasulyeyle pişirirdik, doğrardık ekmeği içine, şey ekmeği demişim, cadıyı oturur yiyerdik. Herkes kalkan işine giderdi. Yani hiç kimse boş durmazdı. O zamanlarda her şey doğal idi, her şey güzel idi, iyiydi. Yani bu darı unundan, darıdan biz her şey yaparız. Her bir şey olur. Yöresel yemeğimiz hegit pişiririz bunda. Öyle hegidi olur ki tencerede pişiririz, böyle patlar, açılır. Bembeyaz kar gibi sapsarı olur, oturur. Onu böyle şöyle tuz ekeriz üzerine, oturur yeriz. Bunu sade demlenmişini de hegit pişiririz, yeriz. Kevgirle çararak suyun içinden tuzlarız, oturur yeriz. Kışın böyle işler çok yiyilirdi sevgili takipçilerim. Yiyerdik yani böyle işleri hep yapardık. Şimdi her şey şeyli. Buralara geldik. Buralarda o yok. Ha var. Nasıl? Hani bizim oranın darısına benzemez, mısırına benzemez. Fasulye ayrı konu, o ayrı konu. Bizim orada su olmaz, bir şey olmaz. Su sulanmaz yani bizim orada. Şimdi kaynamaya başladı. Sulamayız biz. Allah sular, yağmur suyuyla olur sevgili takipçilerim. Yağmur sularıyla yaparız. Çapasını vururuz. Patatesin, darının, mısırın çapasını da vururuz. Güzelce öyle mısırlar olur ki kapağını ört. Pişmiyor. Öyle mısırlar olur ki şöyle bol kabalık mısırlar olur sevgili takipçilerim. Çok güzel oluyor mısırı da her şeysi de. Şimdi göster. Sevgili takipçilerim, bunun suyu çekti suyunu. Şimdi azıcık gene kaynamış su koyacağım içine. Bismillahirrahmanirrahim. Daha pişmedi hele. Bu çünkü kolay pişen bir şey değil. Bunun pişeceği bir saate zor pişer. Bunlar böyle çetin pişen yemeklerdir sevgili takipçilerim. Biraz daha dökek. Suyu azaldı, gene dökerim. Şimdi birazcık altını açayım. Ki çabuk pişsin. Bu kısıkta pişmez. Bunun altı biraz havalı yanacak.
Sevgili takipçilerim, biraz daha su dökeceğim. Çünkü bu çabuk pişen bir şey değil. Bunu sabahtan koyardılar memlekette sevgili takipçilerim. Akşama kadar bu kaynardı odun ateşinde, ocakta, köy ocaklarında. Ondan sonra öyle pişerdi. İçine de sütünü dökerdiler. Artık servise hazır olurdu. Sütüyle de biraz kaynardı. Ondan sonra servise hazır olurdu. Herkes yerdi. Koca şeylerle, tasıyla, tabağıyla dökerdiler koca. O zaman sevgili takipçilerim, yani bir kapta yiyilmiyor, bir kapta yiyorduk eskiden. Şimdi herkesin tası tabağı ayrı. Koca böyle şeye, nedir, tepsiye dökerdiler, karavana diyerdiler eskiden koca böyle derin tepsilere karavana diyerdiler. Onlara dökerdiler. Ondan sonra yiyerdiler sevgili takipçilerim. Bir de yanında pağaça pişirirler kilekide. Ay taştı bak, bunun kapağını örtünü bu hemen taşar. Bir de sevgili takipçilerim yanında bir plakede pağaça pişirirler. Poğaça değil pağaça. Onun bir adı gene var, ben demiyorum bir adını gene. Onu da pişirirler sıcakçana, sıcak ekmeğiyle bu keşi oturur yerdiler. İsteyen don ekmek veyahut bayat ekmek doğrar yerdiler. İsteyen de o keşiyle şeyle pağaçayla yerdiler sevgili takipçilerim. Çok da muhteşem olurdu, çok da güzel olurdu. Şimdi bu gene suyunu biraz daha çeksin. Ondan sonra bakalım pişti mi, ne oldu. Sütünü vereceğim sevgili takipçilerim. Sütü neden önceden dökmüyoruz sevgili takipçilerim? Bak 3 kere ben buna su döktüm. O süt soğulacaktı. Bu da pişmeyecekti. Önce suyla pişirilir, ondan sonra sütü dökülür. Sütüyle de bir 15 dakika kaynatılır. Ondan sonra indirilir, servise hazır olur. Şimdi bizim biraz daha kaynasın bu şeyimiz, keşimiz. Sevgili takipçilerim, anca bir saate pişti. Şimdi sütünü koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Sütünü de dökelim. Güzelce kaynasın sütü de. Bir bardak kadar var dibinde, o da şey olursa dökerim onu da kaynasın. Şimdi azıcık üzerini örtelim. Ben de yanında oturalım, bekleyelim ki taşmaya.
Takipçilerim, sütünü koyduktan, kaynadıktan sonra 15-20 dakika gene kaynayacak ki çünkü pişsin. Sütü içine alsın yani. İçine aldı mı daha güzel lezzetli olur. İçini de gösterebilirsin. Bak, kıvamı da böyle sevgili takipçilerim. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu atacağım sevgili takipçilerim. Birazdan indireceğim, servise hazır olacak. Şimdi sevgili takipçilerim, o sütün de hepsini döktüm. 1 litre süt. Şimdi tasımıza alıyorum yöresel yemeğimizi. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, tasımıza katalım. Durdur da sonra göster. Sevgili takipçilerim, kıvamı da böyle işte, kıvamı böyle. Bu durdukça kalınlanır. Ha, kalınlandı mı ne yaparsın mesela, kaldı mı yemedi, kalınlandı mı içine yine süt döker kaynatırsın, yersin sevgili takipçilerim. Tamam. Şimdi yöresel yemeğimiz servise hazırdır sevgili takipçilerim. Çok da muhteşem oldu, çok da güzel oldu vallahi. Bizim yöresel yemeklerimiz çok. Yöresel yemeğimiz servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın. Sevgili takipçilerim, hoşça kalın, dostça kalın, Emriye'nin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçilerim.